Merhabalar, Fiat Birmot Antalya Satış Danışmanı Burcu ben. Bugün ticari sınıfın en iddialı modellerinden bir tanesi olan Doblo Combi aracımızın Premio Plus paketini inceleyeceğiz. Aracımızda toplamda bir nokta üç doksan beş beygir ve bir nokta altı yüz yirmi beygir olmak üzere iki adet motor seçeneğimiz bulunmaktadır. Dilerseniz dış tasarımından başlayalım. Aracımızda standart olarak sunulan sis farlarımız, on altı inç alaşımlı jantlarımız, elektrikli ve katlanabilir yan aynalarımız, piyano bilek detaylarımız, karartılmış arka cam ve tavan barımız bulunmaktadır. Aracımızın arka kısmına geçtiğimizde standart olarak sunulan park sensörleri ve geri görüş kamerası bulunmaktadır. Aracımızda toplamda yedi yüz doksan litre bagaj hacmi mevcuttur. Aynı zamanda katlanabilir arka koltukları sayesinde sizlere daha fonksiyonel bir alan yaratmaktadır. Dilerseniz aracımızın iç kısmını da birlikte inceleyelim. Aracımızda yağmur far sensörü, geri görüş kamerası, dijital klimamız, beş inçlik dokunmatik ekranımız ve hız sabitleme özelliğimiz mevcuttur. Bununla birlikte deri direksiyon simidimiz, deri vites topuzumuz ve dört cam otomatiğimiz mevcuttur. Hem ticari amaçlı hem de aile hayatınızda her daim yanınızda olabilecek Fiat Doblo'muz hakkında daha detaylı bilgi alabilmeniz için siz değerli müşterilerimizi showroomlarımıza bekliyoruz.